Merhabalar sevgili arkadaşlar, Gülbahar'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir tarifle geldim sevgili arkadaşlar. Kabak, gördüğünüz gibi kabak hannuş yapacağız bugün. Kabak hannuş. Hiç denediniz mi bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Gerçekten muhteşem tarif, muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Öncelikle üç adet kabağım var sevgili arkadaşlar. Siz miktarınızı kendi ailenize göre ayarlayabilirsiniz. Birkaç adet kırmızı biberim var. Birkaç adet de patlıcanım var sevgili arkadaşlar. Patlıcanlarımın kafasını şöyle güzelce bir alıyoruz. Elimde şöyle gördüğünüz gibi bir büyük boy fırın torbam var sevgili arkadaşlar. Fırın torbamı şöyle açıyorum. Bir kenara alıyorum. Ve elimizi arkadaşlar öncelikle kabağımızın da baş kısmını şöyle alıp kesiyoruz. Alt kısmını da kesiyoruz. Elimize bir kürdan alıyoruz sevgili arkadaşlar. Kürdanla kabaklarımızın içini şöyle şöyle ara ara batırarak beş dakikada fırında kabaklarımız ve patlıcanlarımız közlenmiş olacak arkadaşlar. Evet, patlıcanımı da aynı şekil yapıyorum. Kürdanla deliyorum. Poşetimin içine delmiş olduğum patlıcanımı ve kabağımı atıyorum. Tekrar diğer kabağıma geçiyorum. Kabağımızın baş kısmını alıyoruz. Uç kısmından alıyoruz. Ve kürdan yardımıyla kabaklarımızı bu şekil iç kısmına kadar deliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu kabağın o kadar çok vitamini var, o kadar çok mucizevi, iyileştirici bir özelliği var ki inanın bana, kabağın faydalarını bilseydiniz her gün kabak yemek isteyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle üç adet kabağımı da güzelce kürdan yardımıyla deldikten sonra fırın poşetini açıyorum ve diğer patlıcanıma geçiyorum. Patlıcanımın da içini şöyle güzelce deldikten sonra fırın torbama yerleştiriyorum. Diğer patlıcanıma geçiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi.
Kırmızı kapya biberlerimi güzelce yıkadım sevgili arkadaşlar. İçerisine atıyorum. Çorbamın içerisine gördüğünüz gibi. Arkadaşlar içerisine kuru soğan da atabilirsiniz. Ben şimdi bir tane de içerisine kuru soğan ilave edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kuru soğanımı demliyorum. Ve poşetimin ağzını sıkıca kapatıyorum. Poşetimi hiç kürdanla delmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tepsim var. Hazırlamış olduğum bütün malzememi fırın poşetine koyduktan sonra gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar bunu direktmen fırına atıyoruz. iki yüz elli derecede aşağı yukarı on dakika pişiriyoruz arkadaşlar. on dakika sonra muhteşem pişmiş olacak sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanım, kabağım, soğanım, biberim güzelce aşağı yukarı on beş dakika pişirdim sevgili arkadaşlar. Fırının içindeyken bıçağınızın ucuyla şöyle dokunursanız içi yumuşamışsa pişmiş demektir sevgili arkadaşlar. <clears throat> beş dakika soğutmaya bıraktım. Şimdi hep beraber kabak arnuşumuzu yapımına geçiyoruz. Sevgili arkadaşlar, kabağımızı şöyle ortadan kesiyoruz. İster kabuğunu soyarsınız, ister soymazsınız arkadaşlar. Arzunuza göre kabağın vitamini kabuğunda derler. Evet. Şöyle alıyorum. Hala çok sıcak sevgili arkadaşlar. O yüzden biraz zorlanabilirim. Ve bu şekilde döverek kabaklarımızı güzelce dövüyoruz. Arkadaşlar borcamıma yarım demet maydanoz, yarım demet de nane doğrayıp koydum. Şimdi gördüğünüz gibi kıymış olduğum kabaklarımı yeşilliğimin üzerine koyuyorum. Ve şimdi patlıcanıma geçiyorum sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem lokum gibi pişmiş.
Hiç közlemeye gerek yok arkadaşlar. Patlıcanı da kabağı da hem pratik hem de lezzetli olan fırın poşetinde kabak annuş tarifimiz sevgili arkadaşlar. Patlıcanlarımı da güzelce kıyıyorum gördüğünüz gibi. Diyet yapanlar için muhteşem bir yemek arkadaşlar. Hem tok tutuyor, doyurucu özelliği fazladır. Ve soğanımı kesiyorum. Şöyle kabuğunu alıyorum arkadaşlar. İç kısmını alıyorum. Soğanımız hala çok sıcak arkadaşlar. Şöyle biraz açalım. Soğusun. Biberlerimiz harika bir şekilde pişmişler. Kapya biberlerimiz. Onları doğruyoruz. Bir yandan da soğanlarımı kıymaya geçiyorum. Soğanlarımı da kıydıktan sonra sevgili arkadaşlar bütün malzemelerimi bu şekil yapıp borcamımıza alıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bütün malzemelerimi gördüğünüz gibi güzelce kıydım. Şimdi baharatlarını eklemeye geçiyorum ve üzerine iki tatlı kaşığı kadar pul biber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da kimyon atıyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. İçerisine nar ekşimi ilave ediyorum. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce karıştırıyoruz.
Kabak annuşumuz hazır arkadaşlar. Kabak annuş. Hiç denemediyseniz mutlaka deneyiniz kabak annuşu. Muhteşem lezzetli. Şimdi kabak annuşumu servis tabağıma alıyorum arkadaşlar. Evet, kabak annuşumuzu servis tabağımıza aldık. Ve üzerine limonla şöyle güzel bir süsleme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir kabak annuş oldu sevgili arkadaşlar. Yeme de yanında yat vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna, sayfama abone olmayı unutmayın. Desteklerinize her zaman ihtiyacım var. Hepinizi çok seviyorum. Gülbahar'ın mutfağından sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.